Merhabalar dostlar, yeni bir uboat bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Son bölümden sonra benzin az kalmıştı, torpidolar falan da eksikti. Hızlıca onları yüklettim.
Ich Ihr Verbindungsoffizier, um die Befehle vom B D U weiterzuleiten. Wie dies sind Fakten.
Bakalım bize ne görevler varmış.
Das Befehl vom B D U streng geheim.
Ben yine klasik tonaj savaşını seçeceğim. Bu arada The Sergier arkadaş da ona teşekkür ederim. Hani yorum yapmış videolarımdan birine. E, makinistinin yanına adam ver diyor. Hani yanında o tek kalmasın, boş kalmasın diye yakıt harcamasını azaltmak için.
Torpedorohr zwei gewartet.
Onu da bu bölümde yapacağım. Dikkat edeceğim gerçekten. Lime Q'lerde. Ha evet, direkt yüzde on azalttı yazdı zaten. Lime Q'lere iki tane adam, adam atadım. Yakıtımızı düzgün kullanalım. Burada bridge'de iki tek bir yardımcı var. Ve bu şekilde ilerleyelim bakalım. Tarih yirmi bir Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz. Sabaha karşı limandan ayrılıyoruz. Yalnız dizellerin başına adam yerleştirmek gerçekten çok şey fark ettirdi. Yakıt kullanımı bayağı bir azaldı. Fark edilir biçimde azaldı yani, gerçekten önemliymiş.
Auf zwanzig Meter. Horchraum besetzen.
Şurada yine bir dinleme yapacağım bakalım.
Auf E-Motoren wechseln.
Ha, propeller diyor, süper.
Schraubengeräusch. Handelsschiff. Peilung fünfundachtzig Grad.
Ama bizden uzaklaşıyormuş. Bu arada da şuradan da bize doğru yaklaşan bir gemi daha, bir konvoy daha varmış. Onun bilgisi geldi. dokuz notla gidiyorlar. Savaş gemileri falan da vardır onların aralarında. Dur bakayım.
Zielposition erreicht.
Şuradalar. Oradan buraya uza-, uzandılar. Geçtiler. Vallahi şu an tam önlerinde duruyoruz. Böyle devam ederse. Bunlar da Edinburgh'a gidiyor muhtemelen. Burada bekleyeceğim bakalım. Evet arkadaşlar, o kuzeyden yaklaşan konvoyu buldum sonunda. Gördüğünüz gibi önümdeler. bir, iki, üç, ooo ya bayağı büyük bir konvoy. Bunların arasına dalıp üç torpido ile üç gemi batırmak amacım. Umarım başarabilirim. Tamam, İlk savaş gemisi burada göründü. Önümden böyle geçecek.
Ben ona iki nokta yedi kilometredeyim. Biraz daha yanaşacağım. O yaklaştığında dalarım zaten. Hani maksat şey yaklaştığında çok uzak olmayayım. Konvoy yaklaştığında çok da uzakta kalmak istemiyorum. Yaklaşıyorlar. Evet. Burada bir savaş gemisi, bir korvet var en önde. Daha ileri gidemiyorum ama bayağı büyük bir konvoy. Tamam, karanlıkta aşağıda bayağı bir bekledim. Savaş gemisi bence beni geçti. Aynen, önümden geçmiş gitmiş. Şu an önümde yük gemileri de duruyor. Artık saldırma vakti geldi. Oo, dağıldılar. Zikzak yapmaya başladılar. Ayda, bizim arkadaşlardan biri. Bizim dost ubotlardan birisi belli saldırı yaptı bunlara. Yani ilk sürpriz bize kalmadı. İlk sürpriz yapmak ne yazık ki.
Zerstörer, zweihundertfünfundachtzig Grad.
Da bu önümdeki gemi, şunu ben niye göremiyorum? Ya da Empire Scout mıdır nedir, ona salalım torpidoları. İlk saldıracağım arkadaş bu olacak. Empire Bell sınıfı. Şöyle bir hızını ölçelim. beş notla gidiyor. Evet, çünkü yavaşlamış durumda. Dur, söyleyelim bunu.
Aktualisieren. Geschwindigkeit fünf Knoten.
Bize olan uzaklığı. Bir dakika, bu üç yüz elli derecede. Ben şuna yolluyorum sanırım şu an torpidoyu. Buna değil. Dur bakayım, sıfır nokta altı ile bakalım. Aynen, önümde yok, bu var, bir de üç yüz ellide var demiştik. Şu an uzaktakine yolluyorum.
Bize olan uzaklığı bayağı fazla. üç bin sekiz yüz metre çıktı, olabilir mi? Şeye göre de üç nokta iki. Açısı yüz on iki. E nerede? Şey çıkmıyor. Lan bug mı oldu? Evet, galiba bug olmuş. Daha şimdi çıktı. yüz on iki nokta yedi olsun. Hadi tamam.
Kursunterlagen aktualisieren. Lage eins, eins, drei, rechts. Rohr eins bewässern.
üçe maintenance yapsınlar. Ne olur ne olmaz sağlam torpido atalım.
Rohr eins bewässert.
Los!
Yollayın bakalım. Yalnız şu savaş gemisi ne acaba? Büyük bir şeye benziyor. Shropshire diyor. Oo. Bu ne bu? Bu savaş gemisi mi? Ağır kruvazör mü? Baya baba bir şey bulduk. Baya büyük bir gemi buldum. Ben buna yaklaşıp asıl bunu batırmaya çalışacağım.
Tauchen auf fünfzehn Meter.
Birazcık dalın. Ha, bu torpido da galiba yanlış hedefe çarpacak. Olsun. <laughs> Vallahi çarpacak gibi. Bakalım, çarpacak, kesim çarpacak. Oo, bütün güverte yanıyor. Daha doğrusu evet, bütün güverte yanıyor. Solda da yangın çıkmış. Sağ taraf daha çok yanıyor. Tamam, ben yapacağımı yaptım. Şuna sallamıştım torpidoyu, buna gitti. Olsun, hiç fark etmez. Artık buna yollayacağım ama. İkinci hedefim o. Şimdi o büyük savaş gemisi nerede? Periskop'tan bakıyorum ama.
Funkspruch erhalten.
Bir dakika. sıfır altı x'te alalım. Bu olmalı. Aynen bu.
Bir kruvazörmüş. Kruvazör country class. Dur şöyle bir, bir buçuk yapıp bakalım. Üç tane bacası var. Kirov sınıfı değil. Nelson kesinlikle değil. Tam country sınıfı bu, belli. Hızını bir ölçelim tekrardan. dokuz notla gidiyor. Biraz hızlandılar anladığım kadarıyla. Burada denizaltı olduğunu bildikleri için hızlandılar. Bize olan mesafesi, artık duralım. Bize olan mesafesi bir buçuk kilometre. bin beş yüz metre.
Aktualisieren. Entfernung zum Ziel eins, fünf, null, null Meter.
Ve yüz bir derecede.
Geschwindigkeit neun Knoten.
ikiyi ve üçü doldurun.
Lage eins, null, eins, rechts. Rohr zwei bewässern. Rohr drei bewässern.
Hız girildi, yeşil yanıyor. Menzil girildi, o da yeşil yanıyor.
Rohr zwei bewässert.
Mesafe.
Rohr drei bewässert.
Schussunterlagen aktualisieren. Winkel eins, null, vier, rechts.
Angle on bow da olmuş gibi. Tamam.
Los!
Vallahi ikisini de yolladım.
Tauchen auf dreißig Meter.
Artık otuz metreye dalıp şu tarafa doğru yol alma vakti geldi bence. Vurursak çok güzel olur. Torpidolarımız burada. Hiç fena durmuyorlar. Şöyle bir hızlandırayım. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Süreyi hızlandıramadım. Mesaj geldi galiba. Neyse, sorun değil.
Zerstörer, zweihundertachtzig Grad.
Şimdi tekrar hızlandıralım.
zweihundertachtzig Grad. dreißig Sekunden.
F L ein eingehendes Funktelegramm.
zwanzig Sekunden.
Hadi oğlum vurun. Vururlarsa arkadan vuracaklar gibi.
zehn Sekunden.
Oo yo, biri önde. <laughs> La kamera saçmaladı. Ha, gemiye odaklı değildi çünkü. Torpidoya odaklıydı. Sen gemiye bak, gemiye, torpidoyu boş ver ya da serbest kamera. Çok güzel bir salvo oldu. Bir, bir önden bir arkadan vurdum. Gemide şu an yangın da var.
Canı ne alemde acaba? Neyse önemli değil artık. O iki torpido yedi. Artık yavaşlar. Batmasa bile takip eder batırırız torpidoları yükleyip. Artık gemiyi terk ettiler. Kruvazörü batırdık dostlar. Kaç tonda acaba merak ediyorum. Burada hala saldırabileceğimiz yük gemileri var vallahi. Çok iyi. Tamam. Şu an tam önümde bir tane daha var.
Start auf Periskope.
Hatta çok yakınım.
zweihundertfünfundachtzig Grad.
Dur bakalım. Dümeni
Oder mit Schiff.
sıfırlayalım. Ve geri geri gidelim biraz. Periskopu da... Yok, periskop hala batırdığımız kruvazöre bakıyordu. Şimdi bu bir yük gemisi belli. Durdur. Altı notla gidiyor. Şu çizgiyi tam bayrağın üstüne koyarsam
Aktualisieren.
iki yüz doksan dört metre olabilir.
Entfernung.
yüz kırk dereceden biraz fazla açımız.
Schussunterlagen aktualisieren.
Yok, bununla, bu dönmeye başladı. Bu arkadaş çok fena dönüyor. Haliyle zikzak yapıyorlar. Şu daha iyi bir açıda. Bu da Empire Bell. Bu da muhtemelen altı ile gidiyordur.
Schussunterlagen aktualisieren. Geschwindigkeit Knoten.
Bize olan mesafesi bin iki yüz metre.
Schussunterlagen aktualisieren.
Açısı da yok. Allah, hayır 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 hayır. Dur, motor, bütün motorları durdurun. Bana olan açısı da kırk beş diyelim hadi, ya da kırk altı, o da olur. İkinci torpido tüpü hazır.
Los!
Yollayın.
Ya çok zikzak yapıyorlar. Umarım vurabilirim.
vierzig Sekunden bis Top. Einschlag.
Bu da gayet güzel duruyor. Patlarsa da tadından yenmez diyecektim. Tam patladı. Tamam, bu arkadaş da patladı. Tekrar periskop derinliğine çıkın.
Auf Seerohrtief.
Filikalar denize indi. Bu gemiyi de terk ediyorlar. Süper, çok güzel oluyor bu. Tamam, bunu da hallettik. Çok yakınımdan başka bir gemi daha geçiyor. Bu menzilden ateş etsem patlar mı acaba torpido? üç yüz yetmiş bir metre, biraz fazla yakın. Ya biraz fazla yakın da başka da gemi kalmadı. Diğerleri hep savaş gemisi. Bunu da deneyeceğim. Şimdi bunu da bırak. Aynen şu tam önümüzdekine odaklanın. Yok, bu Empire Bell değil, bu belli. Explorer'da değil, arkasında bir direk daha var. Empire Tower bu. Muhtemelen altı notla gidiyordur. O kadar da fark etmez diye düşünüyorum. Çünkü çok yakınız. dört yüz metre diyelim. Kaç metreydik?
Aktualisieren.
Bir dakika.
Entfernung vier, null, null Meter.
üç yanlış girdim. üç yüz yirmi metre.
Aktualisieren. Entfernung zum Ziel drei, zwei, null Meter.
Dönüş yapıyor. yüz kırk iki diyelim. Buna da yüz kırk iki derecede.
Schussunterlagen aktualisieren. Winkel eins, vier, drei, Bug rechts.
Birinci torpido tüpünü doldurun.
Rohr eins bewässern.
Rohr eins bewässert.
Schussunterlagen aktualisieren. Lage eins, vier, sieben, Bug rechts.
Gayet güzel duruyor.
Los!
Yollayacağım bakalım bu torpidoyu da.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. dreißig Sekunden. Tauchen auf zwanzig Meter.
zwanzig Sekunden.
Şöyle bir bakalım ne durumda. Torpidomuz şirin şirin gidiyor. Güzel duruyor, güzel.
zehn Sekunden Anschlag.
U-Boot, zweihundertfünfundsiebzig Grad. U-Boot, zweihundertfünfundsiebzig Grad.
İnşallah patlar bu da.
Fehlschuss! U-Boot, zweihundertfünfundsechzig Grad.
Failshoes mu neden? Daha değil, daha değil. Daha çarpmadı torpidomuz. Şimdi çarptı. <laughs> Bir an dedim acaba gerçekten patlamayacak mı? Bu da patladı. Yalnız Zeşe'ye torpido yeteneği vermem harika oldu gerçekten. Attığım bütün torpidolar patladı. Adam mükemmel maintenance yapıyor. Artık gemiyi terk ederler herhalde bunu, değil mi? Yoksa batmayacak mı? Empire Tower Empire Bell'den daha güçlü bir yük gemisi galiba. Kargo gemisi. Tek torpido batırmıyor gibi duruyor valla. En azından filikaları henüz indirmediler. Empire Baron da duruyor. Diğer Empire Tower da duruyor. Ve işin kötüsü galiba benim başka torpidom da yok. Aynen, toplamda beş torpido alabiliyor U dört. Bu ne? M S Nordtrandelag diyor. Norveçli bir gemi. Bu da Empire Baron. İkisi de batmadı. Torpido yediler ama batmadılar. Bir dakika, nerede bu arkadaşlar? Birisi burada. Bunun şeyi var gibi durmuyor. Ee, ne denir? Topu var gibi durmuyor üzerinde. Savaş gemileri de uzakta. Yaklaşıp makinalıyla batırabilir miyim acaba? Bu hatta hala hareket zikzak bile yapıyor öbürü. Aha. Durun durun durun, bunu görmemiz lazım bence. Bunlardan bir torpido yedi az önce galiba ya da yemek üzere.
Flower sınıfı benim tam yanımda. Yani şu tarafta bir yerde olmalı. Hadi, hadi be, kaçırmış. Güzel denemeydi ama. Bayağı yakından vuruyorlardı neredeyse. Birkaç... O başka da var. İki yönden de araya almışlar. En az üç denizaltıyız şu anda. Bu güzel. Onlar hazır. Korvetler diğer
Anblasen.
bizim diğer denizaltılarla uğraşırken ben şu gemiyi makinalıyla batırmaya çalışacağım.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Herr Kaleun, feindliche Schiffe geben Alarm.
Zeit, unseren Mut zu testen, Männer.
Çünkü o kadar vurduk.
Korvette hundertfünfzehn Grad.
O ateş etmeye başladılar o menzilden. Ben ne güzel uzağız diye düşünmüştüm ama ateş ediyorlar vallahi. İnşallah beni değil. Bak bak sağ tarafa top düştü. Makinalım değil de topum olsaydı keşke. Beni değil bu gemiyi vuruyorlarmış. Ne gülerim var ya. O gemiye daha yakın gidiyor.
Herr Kaleun, feindliche Schiffe geben Alarm.
Bleibt wachsam, aber keine Panik, wir machen das schon.
Hadi be oğlum. Bak bu kötü duruyor.
Sie gehen unter.
Eine weitere Unternehmung erfolgreich abgeschlossen.
Tamam bu da battı. Hemen dalın.
Machen wir weiter so.
Tauchen auf vierzig Meter.
Hemen dalın. Hiç vakit kaybetmeden dalın. Hatta süreyi hızlandıralım.
Herr Kaleun, wir haben unsere Position erreicht.
Umarım vurulmayız. Oh, vurulmadan.
Auf E-Motoren wechseln.
U-Boot, fünfzig Grad. U-Boot, dreihundertfünfzehn Grad.
Vurulmadan birini daha batırdım.
U-Boot zweihundertfünfundsechzig Grad.
Artık bana doğru gelecek onlar belli.
Melden Sie mir die aktuelle Tiefenmessung.
Altımız kaç metre acaba? kırk dört metre daha var.
Tauchen auf fünfundsiebzig Meter.
yetmiş dört metreye dalın. Artık Silent Run'dayız.
Schraubengeräusche, mittlerer Konvoi, Peilung dreihundertfünfundvierzig Grad. Korvette fünf Grad. U-Boot hundertfünfundsechzig Grad.
Tam tepemizde dolaşıyorlar var ya. Görevi aslında tamamladık. Hani batırmamız gereken gemi tonajını batırdık. Ama yine de ben birazcık Edinburgh'a doğru gidip o yaraladığımız gemiyi bulabilir miyiz acaba diye merak ettim. Ve şurada bir kontak var. Hani bir temas var.
Anblasen.
Hidrofonda. Umarım o yaraladığımız gemidir. Hani yok, uzaklaşmış, moving away diyor. Yok, o arkadaşı kaçırdık demek ki. Neyse, yine de beşte beş vurmak iyi oldu. Hani ikisi e, kargo gemisi batırdı. Bir tane büyük bir kruvazör batırdık. Biraz eski bir yapım kruvazördü ama olsun. Yani kruvazör kruvazördür.
Dieselmotoren wechseln.
Bir tanesi de çarptı ama patlamadı. Artık evimize dönebiliriz. Üç gün sonra evimizdeyiz. Hadi bakalım. Haliyle evimizde kahramanlar gibi karşılanıyoruz. Cumartesi yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz. Zaten bir zahmet karşılasınlar. Bayağı verimli bir devriye oldu bence. <laughs> Evet, herkes güvertede. Asker selamı verilmiş durumda. Bandomuz çalıyor. Çok güzel. Joachim Rieger madalya alacak. Biz German Cross almışız. Knights Cross'a da çok az kalmış. yirmi beş bin görevini başarıyla bitirdik. Ha, ikinci bir checkpoint daha varmış. elli bin. Tamam, onu da hallederiz. Empire Scott batırıldı. Bir İngiliz gemisi Bergen'den Edinburgh'a gidiyormuş. altı bin yüz on dokuz ton malzeme taşıyormuş. Empire Baron, bu da batırıldı. O da Bergen'den Edinburgh'a. Zaten aynı konvoydalardı. dört bin dört yüz otuz dört tonluk bir gemi. Asıl ben o kruvazörü merak ediyorum. Shropshire County Class diyor. Onun tonajını yazmamışlar galiba.
Neyse ona internetten bakarım. Nasıl bir gemi merak ettim. Hangi yılda yapılmış, tonajı neymiş. Next diyelim. Güzel güzel, tamam, experience falan da kazandık. Tamam dostlar. Limanda tekrar artık gerekli bakımları yaptıktan sonra bir sonraki göreve çıkacağım. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.